İyi akşamlar. Ben Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Süleyman Hoca. Ee, soruya baktığımızda ve aldığım notlara da göz atarsam birazcık bilgi eksikliğinin olduğunu söyleyebilirim. Ee, çünkü evet, yapısı yönüyle cümlelerin içinde basit cümle ve birleşik cümle vardır. Ancak sadece bunlar yoktur. Yapısı yönüyle cümlelere baktığımızda dörde ayırırız. bir. Basit cümleler, iki. Birleşik cümleler, üç. Sıralı cümleler, dört. Bağlı cümleler. Yani bu sorudaki e, bilgin sıralı ve bağlı cümle üzerinden sorulmuş sana bu soru. Şimdi sıralı ve bağlı cümle ne demektir hocam? E, sıralı cümle ve bağlı cümleyi şöyle açıklayabilirim sana kısacası. E, eğer bir cümlede iki yüklem varsa ve bu iki yüklem birbirinden virgül veya noktalı virgülle ayrıldıysa biz buna sıralı cümle deriz. Eğer bu iki vir-, yüklem birbirinden virgül ya da noktalı virgülle değil de fakat, ama, yoksa, lakin ve veya gibi bağlaçlarla ayrıldıysa biz bu cümlelere bağlı cümle diyoruz. Yani bağlaçla ba- ayrılmış, bağlı. Buradan e, bağlı ve bağlaç arasında anlam bağı kurabilirsin. on üçüncü sorunun beş şıkkında da e, beş cümlede de ikişer tane yüklem olduğunu görüyoruz. Yüklemlerin hepsini doğru çizmişsin zaten. Ancak e, yanlış yaklaşmışsın daha sonra. Anladım birinci yüklem geçmişti, ikinci yüklem ama neyle ayrılmış? Fakat bağlacı var. A şıkkı bağlı cümle. Baktım birinci yüklem, gelmişti ikinci yüklem. Ancak ne var? Baktımdan sonra gelen bir virgül var. Bu da sıralı bir cümle. Aynı şekilde C şıkkında okuyoruz yüklem, kaçırmıyoruz yüklem. Okuyoruzdan sonra virgül gelmiş. Bu da sıralı cümle. D şıkkında gitti yüklem, bulamadı yüklem. Gittiden sonra bir e, virgül var orada. O da e, sıralı cümle. Yine E şıkkında güzeldi yüklem, yormadı güzel, yormadı yüklem. E, güzeldiden sonra gelen bir virgül bu cümleyi de sıralı cümle yapmış. Ancak A şıkkında iki yüklemi birbirinden fakat bağlacı ayırdığı için A şıkkına biz bağlı cümle, diğer şıklara sıralı cümle deriz. A şıkkı diğerlerinden bu yönüyle farklıdır.